Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Bakar mısınız yani şöyle bu ya bunun adı şey. Bir saniye, şu müziği kapatmak istiyorum. Hı, tamam, daha iyi şimdi. Bunun adı neydi? Neydi? Rebrawl. Bunun adı Rebrawl kanka. Yani baya baya güzel şeyleri var. Bakar bu bizde yok, inanılmaz değişik. Yani çok güzel. Önce sizinle beraber şunları bir deneyelim. Ben Pyro'yu çok merak ediyorum. Çok Pyro. Pyro'yu bak çok merak ediyorum. Harbiden çok merak ediyorum. Nasıl bir şey ya? Tek mermisi mi var? Bakıyorum. Oha ama. Ulti. Bir şuna bir deneyelim. Abi kaç hasar veriyor. Ama canı çok az işte. Oha. Ama ben bunu şimdi rahat öldürürüm. Ah. Neyse arkadaşlar, tamam. Pyro böyleymiş. Raven ne? Sanırım bunu kuzgun diye okuyoruz. Türkçesi. Birisine değdiğinde o patlıyor. Ne kanka bu? Oha. Ultisine bir bakacağım. Gene Crow gibi atlamaymış. Ama çok fazla hasar veriyor. Çok fazla hasar veriyor ultisinde. Neyse. Spaz. Bunu çok merak ettim. Max gibi 4 tane menzili var. Hani atıyorum bir tane. Oha, her attığında canı yükseliyor. Bu ne? Ne oğlum bu ya? Daryl. Oğlum bu Daryl'ın şeyi ya. Sırf ateşlere farklı ultisi, bildiğin Daryl. Bakar mısın ya? Hoppa. Neyse.
Arkadaşlar bunun linkini belki koyarım. Belki koymam. Çünkü link koymayı bilmiyorum ama araştırıp koyabilirim. Araştırıp da koyabilirim ama koyamayabilirim. Şimdi birazcık karakterleri çıkartalım. Şimdi bir açalım. Çıktı. Nita'nın ayısı. Nita'nın ayısı çıktı ya. Ben bunu videodan önce denedim. Çok güzel. Bunun sesleri falan geliyor. Leon. Yok, Hex de olabilir. Açalım. Hex'miş bak. Bir tane de savaş kutusu açalım. Dynamike çıktı. Oyunda 64 tane karakter var diye hatırlıyorum şu an. O yüzden hızlı açmaya çalışacağım. Tara çıktı. Aa, Tara değilmiş. Jester. Taret. Şeyin tareti bu. Jesse'nin mi? Jesse'nin yazlık Jesse tareti mi? Yok. Sparky. Penny'nin tareti. Tamam, çek çek. Oha, da 8'den fazla savaşçı var ya. Zaten her açtığımızdan çıkıyor, sıkıntı değil. O sıkıntı değil. Her açtığımızdan çıkıyor. Lex. Bu ya şeydi ya. Bir tane bir şey vardı. Güç parlayında ekşi bu. Ha? Neydi bu? Blaze. Blaze. Pekka. Bunu hiç denemedim ben. Ama önceden yüklemiştim. O zaman kanalım yoktu. Evet, gizemlileri vermeye başlayacak şimdi bak. Ya 3 tane arda arda ya da 4 tane arda arda verecek. Bak bu gizemli 1. Gizemli 1. Oo. Ben de bir tane verdi lan arada. Ben önceden yüklediğimde 4 gizemliyi de arda arda vermiştim. Şu Piper. Değil, Piper'ın başka bir şey sanırım. Değil mi? Aynen öyle.
Bir şey çıkmadı herhalde. Abi. Bak bunu çok merak ediyorum ben. Ben bunu çok merak ediyorum. Plane. Çok merak ediyorum. Gizemli. Mi? Değil değil. Gizemli mi? Bence gizemli değil. Değilmiş. 7 elmas. Evet, ikinci gizemli. Oğlum buradaki oranlar %100 herhalde. Öyle düşünüyorum ben. Ya da %50. %85 ya buradaki oranlar. Bir kutu daha açacağım, bakacağım. Tik. Bunu da aç. Bunu Tamam. Şimdi şu Max'i bir alalım. Bu Max mi? Max. Başka bir şey değil. Aynen. Şimdi bakalım bir oranlara biz. Şimdi bir oranlara bakalım. Bak. Nasıl yani? Sırf efsanevi savaş mı? Nasıl bir şey yok? Bizde efsanevi savaş yok ki. Burada efsanevi savaşçı mı varmış? Ha, efsaneviler bunlar ya. Oha. Çok fazla var ya da. Daha çok fazla var. Açıl açıl açıl. Bak çok fazla basıyorum, çok fazla. Açılır açılmaz gidecek bak. Tera. Hiç açtığımı gördünüz mü kutuyu? Bibi. Rico. Daha çok var ya. Daha çok var. Video 15 dakikayı geçemiyor. Bir keresinde ben 27 dakikalık yapmıştım. Şey oldu. Ne oldu derler. Ne oldu?
Boş ver. 8 bit. Güzel. Bunlarla şu değişik karakterlerle bir maç atacağım. Değişik karakterlerle bir maç atacağım. Poco. Ya daha enderler yeni geliyor ya. Gerçi burada bu oyunda efsanevi sayılıyor bunlar. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Çıkmadı. Nani. Nani de çıktı. Dynamike de çıktı. Hadi kaç tane kaldı bari? Bari az kalsın. O şimdi de çıktı bir. Yani şu anda 16 tane var. 15 tane kaldı. Daha onları çıkartacağız bir de ya. Bir de daha onlar çıkacak. Yani bir oyunda neden bu kadar şey var ya? Neden bu kadar karakter var? Evet. Nita. Bu karakterleri buraya konur mu ya? Zaten her açtığımız kutudan karakter geliyor. Neredeyse. Kaç tane kaldı? Vallahi artık hiç saymak istemiyorum. El Primo da geldi. Mortis.
Neyse arkadaşlar, bütün karakterleri çıkartmayalım. Şunu bir 30 yaparsak güzel olur. 30 karakter buradaki efsaneviler bir 30 olsun. Şu 29 30. Gale verdi. Neyse tamam, 40 oldu, bir saniye daha demin oyun bakayım. Neyse. Şimdi benim merak ettiğim karakterler var. Mesela ne gibi? Mesela Pekka gibi. Pekka'yı bir deneyelim. Pekka'yı deneyelim. Pekka ne ki? Oha. Harbiden oha. Kaldırır mı lan Pekka'yı? Kaldırdı valla. Çok kasıyor, çok kasıyor. Bu ne? Ha, ışınlanıyoruz, okey. Bu ne? Search gibi aynı. Arkadaşlar oyun inanılmaz çok kasıyor ya. İnanılmaz çok. Bakalım şu haritaya. Bu güzelmiş. Yok, o bölüm yok işte ya. Neyse. Şimdi neyi deneyelim başka? Şunu deneyelim bak. Bunu hiç denememiştik. Bakalım nasılmış. 7000 canı var, okey. Menzil 3, okey. Ne atıyorsun? Oha, iki roket atıyor. Alo. <laughs> Ult ne? Ult. Yakıyor. Bu ne? Ne abicim bu?
Evet, bu da güzelmiş. Blaine. Güzelmiş o da. Şu benim en sevdiğim sanırım. Yok, bu değil. Bu da değil. Şu şu. Aynen. Aynı bu seçelim mi? Bir şeyde oynayacağım ben. Al aşağıda bir oynayacağım. Geliyorum. <laughs> Oyun kazmaya başladı bile. Ha, birbirimize mi vuruyoruz? Hem robotu öldürmeye çalışıyoruz hem de birbirimize vuruyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Nasıl kalkan açtı ya bu? Sıralama da 2'deyiz şu anda. Ben hiç yük almamışım. Niye? Alalım şöyle bir tane. Gel lan. Gel lan. Oha. Neyse, bu da böyleymiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardan olsun. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.